Mal bitmek üzere.
Mal bitmek üzere, evet.
Son 20 tane.
Son 20 tane hayvan kalmış burada.
Tekeler gitti. Ortalama 60 kiloyla 50 kiloyla 80 kilo arasında 20 tane mal kaldı burada.
Evet. 20 tane kaldı.
Bitti bitecek ya.
Bitti bitecek, evet.
Gelen boş gitmiyor. Mutlaka alıyor zaten.
Evet. Küçükler kalmış. Tekeler satılmış.
En ufak sarı. 50 kiloluk.
Şu.
12-13 bin liralık.
Evet.
İbadet yerini bulsun diye kesmek isteyenlere.
3-4 kişilik aileye rahatlıkla yeter.
Pamuk küveti çıkar.
Evet. Kaç yaşında bu?
O 3 yaşlı ama büyümemiş işte.
Öyle mi? He.
Pamuk küveti çıkar onun.
3 yaşlıymış ama maalesef büyümemiş. Ama ona göre de fiyatı var tabii ki.
Bu da 3 yaşlı, teke de 3 yaşlı.
Öyle.
Aradaki fark.
<laughs> Evet. Irktan mı acaba?
Irktan bir de bakılmamış zamanında.
Evet.
Bakılmamış.
Yok yani en azından yani bunun gibi şeye ya dağa götürmek onu demek istiyorum yani.
Şöyle.
Ya şuraya bir ağır yapalım. Oturalım. Yaparsak.
Böyle internet atarlarmış var ya bu boğaları bir göreceğim abi ya.
Kaç kilo gelir Enes?
90 gelir.
90.
90 gelir bu.
Sattın mı bunu?
Satıldı abi bu. Bu da satıldı.
Ha, bu da satıldı.
Buna yakın bir tane beyaz kaldı yine.
Onu göstersene bir.
Bilemiyorum ki ne ya.
Satılmayanı. Bunlar gitmiş artık.
Bu beyaz duruyor.
Bir bu kaldı.
Bu da 85 kilo civarı gelir bu da.
85 kilo civarı.
Şu arkada giden siyah duruyor. O da o bluz olan, ha, o da duruyor.
Şu mu abi? O kaç kilo gelir?
O da 85 kilo civarı gelir.
85 kilo civarı. Tamam. Şu gitmişti zaten.
O gitti zaten Sumbas'a.
Bu gitti. Evet.
Meşhur.
Evet.
Şöyle sakar olsun. Bu duruyor mesela.
O duruyor.
70 kiloluk. 70-75 kiloluk.
70 kiloluk. Aslında ideal ya. 70 kilo.
İdeal, 70-75 kilo ideal.
Evet.
Güzel.
Evet.
Eti de görüyorsun zaten.
Fiyatlar da zaten belediyenin açıkladığı fiyatlardan olacak.
Aynen o şekilde.
Arkadaşlar fiyatları kaç lira falan diyorsunuz da biz hepsi her bilgiyi veriyoruz burada aslında.
Bu duruyor yine 70-75 kiloluk.
75 kiloluk
Kekilli.
meze.
Mezin malı.
Meze. <laughs>
Sonra şuradaki siyah duruyor.
Mesela ne kadar?
O da 75 kiloluk.
120 lira, 180, 200'e kadar mal verdiler.
Bu sakar duruyor 75 kiloluk.
Evet.
Kardeş bir tanıdık vardı.
Belediyenin şeyine uymadılar o zaman.
Tanıdık vardı. Kurbanını aldı. Kurbanın parasını vermeye gitti.
Şöyle bakalım.
8600'e bir gerçi almışlar.
Yine 75 kiloluk civarı.
Etini
75, 78.
Şu mu abi?
Evet.
Hı hı.
Kalanı kemik.
65, 70 arası gelir. O da duruyor.
Şu değil mi? Evet.
O bana sıktılar. O sözü yere kadar sattılar.
Sonra şu duruyor 60 kiloluk.
Mal bulamadım da.
60 kiloluk.
O biraz daha balık karnı
Bu sene de aynı oldu. Bu sene sattılar
Evet.
60-65 kilo civarı gelir.
yandı.
Kaç kilo daha koyar bu?
Pazar almıyor. Pazar.
Ya ortalama 3-5 kilo daha alır.
Adamlar İstanbul'dan Ege'den adam geliyor.
Fazla fazla etini aldığı için etini aldı artık.
Aldı mı etini? Evet.
Abi olsun satsan 200 tona dayanmış.
Zaten belli, siz de habire yerli görüyorsunuz zaten.
Şimdi buraya araba dolacak yer var mı?
Doğru.
Traktör alacak yer var mı?
Canlı olursa şu duruyor 80 kiloluk mesela.
Her yere de 80 günün hepsini aldılar.
Ortalama 80 kilo.
80 kiloluk
80, şu arkadaşlar.
siyah olan.
Siyah hayvan. Evet.
Yok birisi bana telefon etti oğlum.
Yine şu gö duruyor 70 kiloluk. Şu duruyor
He, o.
Şu mu?
85 kiloluk duruyor bak, o 85 kiloluk.
Evet, evet.
15'ine gel.
Hakiki mezim malı bunlar.
Hakiki yeşil yayla mez arkadaşlar. Osmaniye Sumbas.
İki tane ufak alıp şimdi.
Geçenlerde de göstermiştim zaten. Yine de göstereyim şöyle.
Falan isteyenler var.
Organik besi.
Evet, burası bir dağ köyü zaten. Şöyle arkadaki dağ. Buralar hep dağlık. Başka ev yok zaten buralarda.
Verdin mi abi? He, ya bizim bir enişte var.
Buralarda besleniyor bunlar.
İsmi şey Şamil.
Bitti bitecek artık. Son hayvanlar zaten.
Evet, evet, evet.
Gelip almak isteyen, yetişmek isteyene gelsinler, baksınlar artık. Bitiyor.
Mesela şu beyaz duruyor. O da geldi 80.
Sen numaranı yine ver abi.
0546 237 93 31 Enes Karaoğlu.
He, şu beyaz. Hangisi?
Tamam. Tamam kardeşim.
Sen nasıl bir mal ya? Tamam başkasına ama.
Dediğim gibi ufak isteği olursa 40-45 kiloluk 12-13 bin lira tutar zaten onlar da.
Yok ya, ben şunu merak ediyordum da onun için.
Evet, evet.
Durum olmayan aileler için ibadet yerine bulsun da kesebilirler.
Doğru.
Ya şu karşıda mal duruyor.
Yine onun bir canlısı var, 50-55 kilo gelecekler var.
Bak karşıda mal kurbana duruyor ya 80-85 kilo.
Evet.
Bak karşında kenarda görüyor musun?
Bitiyor son hayvanlar. Diğer arkadaşlar zaten hemen hemen ortak gibi şeyiz.
Artık.
Orada var hayvanlar. Onları bir çekeriz, gösteririz onları da.
Hı hı.
Alatekan'ın arkasında var bak devrecek
Tamam, tamam.
O da bitti bitecek.
görüyor musun?
Tamam.
Şu siyah siyah Alatekan'ın, şu Alatekan'ın arkasında.
Şu.
He. O da güzel.
Hangisi?
He o.
O duruyor mesela. Şu aşağıdaki duruyor olması lazım abi.
En güzel şu maşallah.
Herkes gözü kalıyor peki. Şu bak gır gır gır.
Ya onun için kendime gelecek oldu. Kendime. Ben de satma hemen var.
Hangisi?
Şu çevir gır gır.
Otlayın geç var gelecek kadar.
80 kilo gelir mi?
Gelir. Balık karnı.
Allah Allah.
Döşekli o.
İskenderun'dan. Antalya'dan aradılar. Güye teken için.
Tabii ki favorimiz biri bu.
Tek tekenler 70 kaç tane
<laughs>
Antalya'da, Isparta'da.
Böyle artık düzleşmiş böyle.
Allah esirgesin. Evet. Allah esirgesin ya.
Yine bizim akıllı tekemiz burada.
Akıllı teke burada yine.
Mal adam görünce damızlık netice.
Gerçekten akıllı.
Bak hele.
Oy canım benim oy.
Şu da 3 yaşlı, o da 3 yaşlı. Aynı yaş. Şunun dölüye çıkar, onun dölüye çıkar. Dobla. Görün dölüye.
İçeri gel bak istersen. Yok.
Bak şu küçük görüyor musun?
Koku falan yok zaten, tertemiz.
Küçük görüyor musun daha siyah?
Bizim bu abi de şey yapıyor ya.
Siyahla büyüğü.
Büyük teke hep gözü kaldı burada.
Karateka, karate hepsi aynı yaş.
Gelen gözü kalıyor.
Şu da 3 yaşlı küçük.
Herkes onu istiyor değil mi?
Herkes onu istiyor.
Ya ırgı öyle. Adam anası küçük, babası küçük.
O satıldı mı?
Bu satıldı ama bu yani 84 kilo gelmişti geçen de darttığında.
Evet.
Ona göre yani diğerlerinde tekeyle karşılaştırmış olursak 84 kilo bu. Kurbanda 90 kilo gelir.
90'ı görür diyorsun. 90'ı görürse iyi.
Bari o iyi diş mi?
Büyük
Bu da şaklı.
Bunlar hepsi iyi diş mi?
Tekeler bir de o gösterdiğim çeviç daşaklı giralan diş.
Hepsi iyi diş.
Tekeler zaten kırmadık onları.
Diğerleri evet. Tekerler kırılmamış zaten.
Ama satıldı, koku da yok zaten.
Onlar satıldı zaten. Evet.
Onu alandan isteği üzerine kırılmadı. O kırıp da zayıflamasın dedi. Kokmadığı için de zaten sıkıntı yok.
Evet. Yem arttı mı? Yem
Yem yine 3 öne ama uzaklara gitmeye bıraktı artık. Yani yakınlarda yayılıyor.
yayılıyor. Yakınlarda yayılıyor artık.
Bir de havalar sıcak olduğu için yani et tutmaz.
Evet.
Uzaklara gitmiyor. Yakınlarda yayılıyor. Samanı yemi yine her zamanki gibi 3 öne çıkardık. Fazla şey günden güne. Son günlere daha fazla kilo alır inşallah.
İnşallah kardeşim. Arkadaşlar bu bölgede de bu adamlar profesyonel yapıyor bu işi. Yeşil Yayla tarafında. Her zaman gelip bakabilirsiniz. Saat 3 ile 5.30 arası gelmeyin sadece.
Sabah saat 9'dan sonra her zaman müsait.
Şey yayılmaya gidiyor ya, onun için dedim.
Sabah saat 9'dan 3'e kadar müsait. 3'te gidiyor, saat 5.30-6 gibi gelir. 6'dan sonra yine müsait.
Tamam. Tamam. Sabah dediğimiz gibi, pardon, öğleyin 3'e kadar, 3'ten de 5.30-6'ya kadar müsait.
Öğle aralığında.
Müsait değil, pardon, özür. <laughs>
Öğle aralığında gelebilirler. Saat 9'dan 3'e kadar gelebilirler. Sonra saat yayılıma gidiyor. Saat 5.30-6 gibi gelir. 6'dan sonra yine sabaha kadar müsait.
Tamam. Tamam kardeşim. Hayvanlar,
Ararlarsa numara zaten
evet. Hayvanlar zaten kaliteli abi. Yani buna kimsenin itiraz edeceğini sanmıyorum.
ederlerse itiraz, böyle bahane bulmak isteyen gelmezsin.
Evet.
Bahane bulunacak mal değil.
Ya gelir beğenmez, o ayrı mesele.
Beğenmez ayrı da böyle bahane bulur.
Aynen. Küçük der, büyük der.
Osman'ın kayınbabası hep böyle büyük teke kesiyor. Siyah teke kesiyor. Adam da tam çıkart, üçüncü katta keserlermiş. Yerde kesmezlermiş. O da zoruyor, kaldıramıyor dediler.
Belediye fiyatları ne olur sence?
Belediye fiyatları en az 250 olur diye söylüyorlar. Geçen Feke'ye gitmiştim.
Evet.
Adana 275 dedi oradaki adamlar ama bilmiyorum doğruluğu yalanlığı. Ortama ama 230 ile 300 bandına değişir gibi duruyor.
Öyle mi olur diyor. Ben de 250 şey 230 ile 250 arası falan olur diyorum ya.
250 geçme durumu olur çünkü yemlere yine zam geldi. Etin kilosu 600 olmuş. Yarısı olduğu için her yıl ya 300 olabilir, 270 de olur, 230 de olur, 250 de olur. Ama ortalama yine 250 bandında olur.
Bence de o civarda bir şey olur. Geçen sene 130'du değil mi?
Geçen 125'ti ama mal kalmayınca millet pazarda 180 kadar sattılar.
Doğru. Maalesef öyle bir şey oldu.
Fırça yapıyor ama böyle.
Böyle kurbanı bekleyip de millet şey yapmasın.
Bırak hele.
Geçen yıl gördü de 125-180 kadar mal aldılar.
Evet.
Normal fiyat neyse biz ondan fırsatlık yapmak biz ya.
Tabii tabii. Tabii. Rafet abi kaç olur sence fiyatlar? Sana da soralım.
Bilemiyorum ya. 250-300 arası da 250 ideal ya bence.
Öyle mi?
Tabii canım, alıcıyı da düşünmek lazım.
Evet. Abi alıcıya da satıcıya da hiçbir şey demiyor artık yani.
Doğru.
Yorum bile yapamıyoruz çünkü yem fiyatları ortada.
Durmadan. Bir gelmiyor 30 milyon 40 milyon şey zam geliyor yem başı torba başı.
Arkadaşlar.
Ortada zaten kalan malları gösterdik.
Evet gösterdik. Bugünlük bu kadar yeter bence.
Yeterli. Çok teşekkürler abi geldiği için.
Tamam kardeşim, kolay gelsin, teşekkürler.
Teşekkürler abi.